Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, güzeller güzeli bir kız varmış. Sindrella, karamel saçlı, alacalı gözlü, 1,80 boyunda, bu boyun yarısından çoğu bacak olan, kaymak gibi bir kızmış. Cinderella'nın babası ise 1,90 boyunda, 85 kiloda, eşek gözlü, kaslı, yakışıklı, vefalı, şehvetli, karşı tarafı etkilemek için ne gerekiyorsa bünyesinde bir miktar bulunduran bir insanmış. Cinderella'nın annesi ise bu iyi adamdan daha da iyisini bulunca evden kaçmış. Bu olaydan sonra tüm aile dağılmış.
Kızım, annen kaçtığından beri çok yalnızız biliyorsun. E malum sen de beceriksizsin, elinden bir şey gelmiyor. Ben diyorum ki izdivaca mı gitsen?
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Neyse sen bilirsin babacığım.
Neyse canım kızım, biraz saçmaladım. Ben gidiyorum. Sana cici anne bulmaya. Haydi görüşürüz.
İyi tatiller.
Çok geçmeden de babası muhteşem bir düğünle yeniden evlenerek ikinci karısı ve iki kızını Cinderella'nın doğduğu dubleks villaya aldırır.
Güzel kızlarım, nasılsınız bugün?
İyiyiz babacığım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Benden istediğiniz bir şey var mı çocuklar?
Evet.
Söyleyin.
Yatlar, katlar, bipler, fipler, marklar, mikser istiyoruz babacığım.
Oh oh maşallah. Çoğunu anlamadım ama alırım yavrularım, neyse. Sindrella nerede, gördünüz mü?
Aa, orada geliyor işte. Şey.
Sindrella güzel kızım, sen nasılsın?
Ah ah babacığım, ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Ah kızım, ben de çok pişman oldum. Canıma yetti artık, dayanamıyorum.
Evlendikten sonra kilo alan, ağzı iyice bozulan, yerli yersiz konuşan, bütün gün koala gibi yatağına yapışıp yeni nevresimlerinin boncuklarını kemiren Cinderella'nın babası aslında yaptığı tüm yanlışların farkına varır.
Çekilmez bir adam oldum yine. Uykusuz, aksi, nalet. Bir bakıyorsun ki ana avrat söver gibi, azgın bir hayvan döver gibi bugün çalışıyor. Sonra bir de bakıyorsun ki sabahtan akşama kadar sırt üstü yatıyorum ertesi gün. Çekilmez bir adam oldum yine. Çekilmez, uykusuz, aksi, nalet.
Uykusuz, aksi, nalet.
Çekilmez.
Bir adam oldum yine.
Hayatından bezmiş olan babanın gidişi o gidiştir. Bir daha onu gören olmaz. Ve villada bu sırada çatırtılar başlar. Babasından yüz bulan anne ve iki kız kardeş Cinderella'yı ezdikçe ezer. O yürürken bile yapmışlar. Cinderella'yı dışlamış, hor görmüşler.
Külkedisi! Neden silip süpürmedin buraları?
Benim kıyafetlerim de ütülenmemiş üstelik.
Taşoz seni!
Çabuk işine!
Hadi!
Pis mikrop bulaşlar üstümü başımı mahvetti.
Neyse kızlarım, yarınki brunch'a hazırlanmaya gidelim.
Der ve giderler. Külkedisi sırf babası için bu hor görülmeye sesini çıkarmamış, içten içe de üvey annesi ve kardeşlerine isyan ederek
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gecem olmadı. Dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadım sokağa.
Yalnızım yalnız.
Çekmediğim dert.
Cinderella'yı önce sigaraya alıştırıp sonradan da sigaranın külünü hiç düşürmeden içebildiği için ona külkedisi lakabını takmışlar. Ama o da her aklı başında insan gibi bu kötü alışkanlığını
Yokuş çıkarken tıkanıyorum acı.
mazeretiyle terk etmiş. Günlerden bir gün iki kız kardeşe sarayda verilecek bir balo için davetiye gelmiş.
Külkedisi! Niye hala silip süpürmedin buraları?
Üstelik kıyafetlerim de hala duruyor anneciğim.
Bu hali!
Benim sevdiğim yemekte yapılmamış.
Neden böyle yapıyorsunuz kardeşlerim?
Aa, bu da nesi?
Ne kardeşi ya?
Bir davetiye var kızlarım burada.
Davet mi? O da ne?
Evet.
Sen karışma ezik.
Kral oğlunu evlendirmek için bir balo düzenliyor. En güzel kız seçilmiş.
Hayır.
Haydi hazırlanmaya gidelim.
Kesinlikle beni seçecek. Çünkü en güzel benim.
Ne diyorsun kardeşim?
Sen pisliksin, bizi rezil edersin.
Ne oldu?
Haydi. Herkes prensin evlenmek istediğini biliyormuş. Allah'ın gücüne gitmesin de prensin onlardan birisini seçme ihtimali gelip beni seçme ihtimalinden daha düşükmüş. Neyse onlar inanmışlar bir kere. Hemen süslenip baloya gitmişler. Evde tek kalan kül kedisi ise mutfakta oturmuş. Ve
Ne olur beni de baloya götürün. Ben de baloya gitmek istiyorum. Ne olur.
diye ağlamaya başlamış. Tam o sırada
Ne var, neden ağlıyorsun küçük kız?
diye sormuş bir adam sesi.
Ben de baloya gitmek istiyorum. Ama kız kardeşlerim ve üvey annem beni götürmüyorlar baloya.
O iş bende. Gideceksin öyleyse.
Demiş adam kendinden emin bir sesle. Külkedisi duyduğu sese dönüp bakmış, şaşkınlıktan dona kalmış. Bıyıklarını buran bir adam duruyormuş yanı başında.
Ama nasıl? Giyecek hiç kıyafetim yok ki benim. Manikürüm, pedikürüm, saçım, kuaförüm, param yok, pulum yok. Düşünebiliyor musun? Bir yüzüğüm bile yok.
Yusuf mu? Ne Yusuf? Yusuf ararla baloda.
Hem sen de kimsin bey amca?
Ben senin Ragıp dayınım. Buraya tuvaletin camından girdim. Benim yerimde bir başkası olaydı, gözünün yaşına bakmazdı vallahi. Ama şimdi kaybedecek zamanımız yok. Al şu anahtarları. Sana sanayiden Şahin görünümlü Doğan ayarladım.
Doğan mı? Doğan amcam mı? O mu götürecek beni baloya?
Küçük kız güzelsin falan ama biraz salaksın. Doğan, Doğan, araba hani.
Ha, araba. Evet.
Ya araba. Şimdi ama 12'den evvel getirmeyi unutma ha anahtarları. Çünkü sanayiden, dükkandan beni atarlar Ali valla.
Tamam Ragıp amca.
Demiş ve anahtarları Cinderella'ya uzatmış. Güzelim Cinderella'nın ayaklarında tuvalet terliğini görünce de önce bir tiksinti gelmiş, sonra da ona acıyarak ayağındaki kunduraları uzatmış.
Al bakalım küçük kız şunları giy hele. Biraz ayak arkaları aşınmış falan ama 4 yıldır giyiyorum valla. Taş gibi ayakkabılar ha. Giy giy onları. Ha bir de şurada da ananın çeyizinden sana kıyafetini getirdim.
Aa, çok iyisin Ragıp amca.
Al bunları da giy. Gelersin öyle. Tamam.
Tamam Ragıp amca, teşekkür ederim.
Ben gidiyorum. Ha unutmadan, ayakkabıları boyamadan da götürme ha.
Tamam.
Haydi eyvallah.
Sindirella çok heyecanlıymış ve hemen elbiseyi giymeye gitmiş. Ragıp dayı da geldiği camdan geri dönmüş.
Oo, taş, taş, taş.
Görürsün beni beğendi, beni seçecek. Prens benimle evlenecek.
Bu akşam gönlümün sahibini bulmam lazım.
Bize doğru geliyor, bana geliyor.
Hanımefendi, bana bu dansı lütfeder misiniz?
Tabii ki demiştim sana.
Aa, şapşal ayağıma bastın!
Bir daha yapmam, özür dilerim lütfen.
Hayır, otur yerine.
Beceriksiz. Seni.
Hanımefendi ya siz? Umarım kardeşiniz kadar beceriksiz değilsinizdir.
Tabii ki de hayır.
Ne kadar zarifsiniz böyle. Elbisenizi nerede diktirdiniz?
Fatoş'tan.
Oo, güzel olduğumuz kadar küstahsınız da.
O gece külkedisi balonun yıldızı olmuş. Girişte patinaj çektirmiş, abartı egzoz ve arabadaki neon farları sayesinde herkesin dikkatini çekmiş. Tam arabadan inecekken hızlı çekince el freni elinde kalmış. Acelesi olduğu için
Bunu burada bırakırsam kesin çalarlar.
diye düşünerek el frenini de eline alarak girmiş balo sahnesine.
Gözlerim kamaştı. Hanımefendi, aşık oldum galiba.
Bu da kim? Elbisesi de pek güzel. Fatoş'un işi değil bu. Değil değil. Evet. Annemize söylemeliyiz, hemen bize de böyle bir elbise almalı. Prensi kapmalıyız. Hemen prens oynayalım.
Prens ise görür görmez aşık olmuş Cinderella'ya. O andan itibaren hiç kimseye bu kızla dans etmek için izin verilmemiş. Saatler saatleri, Dakikalar dakikaları kovalamış ve külkedisi saat tam 12'yi vuracağı sırada evde olması gerektiğini hatırlamış.
Saat 12 oldu. Hemen eve gitmem lazım. Daha sanayide onu bırakacağım.
Dur gitme nereye? Ayakların çok güzel.
Kül kedisi bir an bile durmadan koşarak uzaklaşmış. Koşarken kunduralar ayağına 6 numara büyük olduğu için kunduraların teki ayağından fırlamış ve el freni yere düşmüş. Ertesi sabah prens ev ev dolaşıp ayakkabı ve el freni tek tek herkese denettirmiş.
Ayakkabıyı gönlümün sahibi bulmam lazım. Deneseniz. Ya siz deneseniz. Ya siz.
Demiş ve kervanın bakımı için Ragıp dayının sanayisine gitmiş.
Gönlümün sahibi olmadan yaşayamam.
El freni olmayan arabayı kenarda görünce şüphelenmeye başlayan prens hemen ayakkabı Ragıp dayıya denettirmiş. Ayakkabı Ragıp dayının ayaklarına tam uymuş.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ben ayakkabının sahibini yani gönlümün sahibini arıyorum.
Gözümden bir yerden ısırıyor ama.
Allah Allah. E bir deneyin o zaman.
Deneyelim. Vallahi da oldu ha. Oldu.
Ayakkabı Ragıp dayının ayaklarına tam uyunca
Allah Allah. Dün akşam karanlıkta şaşırdım herhalde. Bilemiyorum yani, neyse. Neye niyet neye kısmet, sen de fena değilsin.
Bu iş iyi oldu. Ha.
O zaman sana bir altın kolye yüz görümlülüğüm.
Oo, küçük kıza bak hele ya. İyi iş etti bize ha. İyi yere kapak attık vallahi.
Aynen, gel gönlümün sahibi.
Haydi gidelim.
Aşkımıza.
hemen kervana atlayıp Hollanda'ya kadar devam etmişler. Beraber mutlu mesut yaşayıp gitmişler. Evde tek başına kalan kül kedisi ise çilekeş hayatına devam etmiş.